Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu hafta tezmaksan Akademi olarak sizlere C eksenli torna tezgahlarında ön yüzeyde delik delme çevrimlerinden bahsedeceğiz ve bununla ilgili işlemler yapacağız, uygulama işlemleri. Şimdi öncelikle resmimize bakalım. Tabii resme bakmadan önce bizim G seksen üç ile alakalı delik delme çevrimlerinden bahsetmiştik hatırlarsanız. Önceki videolarımızda G seksen üç delik delme çevrimleri ile alakalı videomuzu izleyerek e, bunu konuyla alakalı bir ön bilgi edinebilirsiniz. Şimdi resmimize baktığımız zaman çapı altmış milimetre olan bir parçamız var. Bir ana malzememiz, kütük malzememiz var. Bu malzemede çapı kırk milimetre olan bir dairenin etrafında altmış derecelik açılarla altı tane delik delinecek. Bu deliklerin çapı da sekiz buçukmuş. Yani bu demektir ki sekiz buçukluk matkapla bu delikleri delebiliriz. Tabii önceden bir punta matkabıyla da bir ön delik, yani punta matkabıyla punta deliği açmak e, delik delmede faydalı olacaktır. Tabii e, tecrübelerinize dayanarak da punta matkabı kullanmadan da yapabilirsiniz ama özellikle seri imalatlarda punta matkabıyla bir ön delik açmak daha mantıklı olacaktır. Şimdi benim kullanacağım onuncu takım punta matkabı. Bunun Z derinliği eksi beş milimetre. yedinci takımımda sekiz buçukluk matkap arkadaşlar. Bununla da Z'de eksi yirmi beşe dalacağım. Bu takımlar yatay konumlandırılmış pozisyondadır. Tarette yatay takım olarak geçmektedir. Yatay takımları sadece Z ekseninde parçanın alnına değdirerek de takımları sıfırlıyorum arkadaşlar. Takımların boylarını ölçüyorum. Şimdi yavaş yavaş bunun programını yazmaya başlayalım. Önce punta matkabıyla G seksen üç çevrimiyle bir ön delik deleceğim. Kademeli, yani gagalama yapmadan deleceğim. Sonra arkadaşlar yedinci takıma, yani sekiz buçukluk matkapla da e, Z eksi yirmi beşe inerek bir delik deleceğiz. altı tane delik deleceğiz. Bununla da gagalama yapacağız. Yine G seksen üç çevrimini kullanacağız ama gagalama yaparak, yani kademeli bir şekilde delik deleceğiz. Önce program numarasını yazmayla başlıyoruz. Program numarasını yazdım. Başlangıç komutlarımı yazıyorum. G kırk ve G doksan dokuz arkadaşlar. Bunları ne yapıyorduk? Yazıyorduk. Şimdi önce punta matkabıyla bir delik deleceğiz. Yani onuncu takımı çağırıyorum. T on on dedim, punta matkabı. Şunun yanına da parantez içerisinde şöyle punta yazabiliriz. Punta yatay diyebiliriz hatta.
Yatay dediğimiz yatay konumlandırılmış olduğu için. Şimdi punta matkabına devir verelim. Bunun devrine bin devir olsun. Ve M on üç diyerek de saat yönünde döndürüyoruz punta matkabını. Tabii bu M kodları tekrar söylüyorum. Her videonun başında söylüyorum. Yine söyleyeceğiz. M komutları tezgahtan tezgaha farklılıklar gösterir. Buradaki canlı takımı saat yönünde döndür komutu M on üç iken farklı markalarda, örneğin bizim Goodway markamız var. Goodway markada M yetmiş üç oluyor arkadaşlar. Samsung'da M on üç. Sizin yapmanız gereken tezgahın kitaplarını, kitapçığını açarsınız. Ee, şimdi son çıkan Fanuc O I T F kontrol ünitelerinde, O I T F Plus kontrol ünitelerinde M komutları tezgah, e, kontrol ünitesinin içinde yazmakta. Customize bölümünde, custom bölümünde yazmakta. Eğer orada yazmıyorsa da kitabını açıp, tezgahın kitabını açıp veya üzerinde de bulunabilir. Üzerine yapıştırılabiliyor tezgahın üzerine. Oradan kontrol etmenizi tavsiye ederiz. Devir verdim ve canlı takımı döndürmeye başladım. Ondan sonra G doksan sekiz diyorum. Hatırlarsanız G doksan sekiz milimetre bölü dakika cinsinden ilerleme demekti. Ee, bundaki amaç neydi? Frezeleme moduna geçtiğiniz zaman e, takımın çapı sabit olduğu için milimetre bölü dakika cinsinden ilerlemeyi seçiyorduk. Sonra M kırk beş yazıyorum. M kırk beş neydi? Samsung marka tezgahlarda frezeleme moduna geçiş yapıyordu. Yani C ekseni aktif hale getiriyordu. C ekseni aktif hale getirdikten sonra da C ekseni referansa gönderiyorum arkadaşlar. G yirmi sekiz H sıfır yazıyorum ve C ekseni referansa gönderiyorum. Şimdi takımı ne yapacağım? Pozisyonlandıracağım. Pozisyonlandırırken G sıfır ile yapıyorum. G sıfır X. Arkadaşlar zaten şuradaki dairenin çapı kırk. Yani X kırka getireceğim. Z de ona getirelim. Parçanın alnından on milimetre geriye getirelim. Sonra C sıfırda yazabilirsiniz. Hani C sıfırı yazmasanız da olur. Zaten C ekseni referanslı olduğu için C sıfır konumundadır. İsterseniz yazabilirsiniz, isterseniz yazmayabilirsiniz. Takımı pozisyonlandırdım. Şimdi takımı pozisyonlandırdıktan sonra ne yapacağız? Artık delik deleceğiz. G seksen üç komutuyla delik deliyorum. G seksen üç. Zaten X kırktayım. Yazmama gerek yok. Z eksi beş. Sonra ne yapıyoruz? altı tane delik var bakın. altı tane delik var. altı tane deliğin birbirleri arasında altmış derecelik açılar var. Ee, ve burada C eksen devreye gireceği için C ekseni döndüreceğiz. Yani aynayı döndüreceğiz. Aynayı döndüreceğimiz için de arkadaşlar takımın bulunduğu son noktayı baz alacağız. Bu nedenle de artımsal, yani incremental sistem kullanacağız. C ekseninde incremental sistem kullanacağız. C ekseninin incremental sistemi H ile belirtiliyordu. Onu yazalım. Yani H altmış yazıyorum.
H altmış, altmış derece açı olduğu için. H altmış dedikten sonra arkadaşlar punta matkabıyla düz delik deleceğim için normalde G seksen üçün formatında Q harfi vardı. Q adresinin anlamı neydi? Gagalama miktarı, yani kademe miktarıydı. Ama punta matkabıyla düz delik deleceğimiz için Q'yu yazmıyoruz arkadaşlar. Düz delik delmesini istediğimiz için Q yazılmıyor. R'yi yazabiliriz. Bakın Z kaçta? onda. R nedir? Delik delmeye başlayacağı nokta. Ya ben diyorum ki Z onda delik delmeye başlamasın. Çünkü arada mesafe var. Bayağı bir mesafe var. on milimetre yüksek bir mesafe. Z ikiden başlasın delik delmeye. Ne oluyor? ondan ikiye gelecek veya Z üçten başlasın dersek ondan üçe gelecek demektir bu. Bu durumda aradaki mesafe kaç? Z ikiden başlamasını istiyorsak aradaki mesafe sekiz milimetre. ondan ikiye geleceği için sekiz. Hangi tarafa doğru? Aynaya doğru olduğu için eksi sekiz yazacağız. R eksi sekiz yazarsanız Z iki konumuna hızlıca gelecek. Z ikiden itibaren delik delmeye başlayacak arkadaşlar. Z, R eksi sekiz dedim. Emniyet mesafesini belirttim. Ondan sonrasında bir F değeri yazıyorum. İşte F yüz, yüz elli gibi bir değer aralığında çıkacaktır yapmış olduğumuz hesaplamalarda. Ben F yüz elli dedim. Sonra kaç tane delik var? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane delik olduğu için K tekrarlama sayısı demektir. Tekrarlama sayısı yani delik delmeyi kaç kere kaç te, kaç kere tekrarlayacaksınız demektir. altı yazdığınızda altmış derece açıyla altı tane delik delecektir arkadaşlar. C eksenini döndürerek. Ve bunun yanına da M altmış sekiz komutunu yazabilirsiniz. M altmış sekiz komutunu yazabilirsiniz arkadaşlar. M altmış sekizin görevi neydi? Fren kilidini açıyordu. Yani frende, fren derken özür diliyorum. Spindle'da bir fren var. Bu freni bastırarak, yani basıncı yüksek, ağır bir e, yüksek basınçta bastırarak, aynı araba balatalarında veya motosikletlerin disk frenleri vardır. Aynı disk frenlerdeki gibi e, bastırarak sıkıyor, bir şekilde hareket etmesini engelliyor. Yani çok küçük bir oynama da olsa bu oynamayı engellemiş oluyor M altmış sekizde. Bakın tek satırda deliği deldik. Yani bu altı tane deliği deldik. Kendisi otomatik olarak delikleri delecektir. Bu punta matkabıyla ön delikleri delecektir. Akabinde ne oluyor? Geri çıkacaktır. Çevrimi bitirecektir. Çevrim bittikten sonra da G seksen komutuyla arkadaşlar çevrimi iptal ediyoruz. Bunu yazmamız gerekiyor. G sekseni yazmamız gerekiyor. G sekseni yazdıktan sonra takımı uzaklaştırabiliriz. İsterseniz referansa, isterseniz farklı bir noktaya, yani G sıfırla farklı bir noktaya uzaklaştırabilirsiniz. Ben fark, G yirmi sekizde referansa uzaklaştırıyorum. G yirmi sekiz, işte U sıfır, W sıfır dedim ve burada M on beş yazıyorum. Canlı takımı durduruyorum. Ondan sonrasında arkadaşlar M altmış yedi diyorum.
Freni açıyorum. Spindle'ı tutan freni açıyorum. M kırk altı ile C eksenden, yani frezeleme modundan çıkış yapıyorum. Tornalama moduna geçiyorum. Sonrasında arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi puntayla deldik. Puntadan sonra ne var? Matkap var. sekiz buçukluk matkap. Kaçmış bu? Bizim yedinci takımımız. T sıfır yedi sıfır yedi yazdım. Şuraya çap parantez içerisinde D sekiz nokta beş matkap yazalım. Bu da yatay diyelim. Takımı belirttik. Takımı belirttikten sonra aslında şurada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını bir nevi kopyala yapıştır yapabiliriz. Sadece ufak değişiklikler ve eklemeler yapacağız. Şimdi bakın takımı seçtik. Takımı seçtikten sonra ne yapıyoruz? yedinci takıma geldik. Buna devir vereceğiz. Hemen yazalım. İşte S bin iki yüz M üç diyelim. M on üç pardon. Devir verdik. Devir verdikten sonra zaten şurada G doksan sekiz aktif durumda. Ee, yazmamıza gerek yok. İsterseniz yazabilirsiniz. Bir problem değil. Bir problem teşkil etmiyor. Sonra M kırk beş dedim. Ee, C eksenine geçiş yaptım. Sonra tekrar C eksenini referansa gönderdim. Ve başlangıç noktasına G sıfır, X kırk, Z on ve C sıfır noktasına tekrar gittim. Buradan sonra ne yapıyorum? G seksen üç çevrimini tekrar yazıyorum. G seksen üç, işte Z eksi yirmi beşe gidecekmişim. Şurada belirtmişiz. Z eksi yirmi beş. Yine H altmış. İşte R'ye eksi sekiz, eksi yedi yazabiliriz. Eksi sekiz dedim. R'den sonra Q değerini yazabiliriz. Q nedir arkadaşlar? Gagalama miktarı, yani kademe miktarı. Bunu beş bin diyorum. Mikron cinsinden yazıyorum. Ne yapacak? beş milimetre dalacak, geri çıkacak. Takımı tamamen dışarı çıkartacak. Buradaki amaç takımı tamamen dışarı çıkartma. Yani şu R'de R mesafesine geri getirme amacı talaşı boşaltmak arkadaşlar. Q beş bin dedim. beşer milimetrelik gagalama yaptım. Daha sonrasında arkadaşlar isterseniz, tabi bu isteğe bağlı bir şey. Delik dibinde beklemeye ihtiyaç duyuyorsanız eğer, delik dibinde bir bekleme süresine ihtiyaç duyuyorsanız P otuz veya kırk ne yapacaktır? otuz milisaniye, delik dibinde otuz milisaniye veya kırk yazdıysanız kırk milisaniye bekleme yapacaktır. Bu sizin ihtiyacınıza bağlı. Yani nasıl ihtiyaç duyduğunu, duyma ihtiyacınız varsa yazarsınız. İhtiyaç duymuyorsanız yazmazsınız arkadaşlar. P otuz dedim. Sonra bakın F diyorum. Yine F'e yüz elli diyebiliriz. Sonra yine K altı, altı tane delik var. Buraya da M altmış sekiz yazıyorum arkadaşlar. Ve çevrimi bitirdim. altı tane delik delindi. Delme işlemi bittikten sonra yine G seksen, Uzaklaştırıyorum. G yirmi sekiz, U sıfır, W sıfır, M on beş, M altmış yedi, M kırk altı dedikten sonra arkadaşlar e, şurada programın başına yazmış olduğumuz G kırk ve G doksan dokuz komutlarını güvenlik amaçlı programın sonuna da yazıyorum. Ve akabinde M otuz diyerek programı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin e, bunu tezgah üzerinde uygun. Şimdi arkadaşlar programımı çağırdım. E, tahtada yazmış olduğum program aynı şekilde ekranımda da karşımda gözüküyor. E, programı çalıştırırken single block, ilk denemede single block ve dry run tuşlarını aktif ediyorum ve ilerleme artık G sıfır, G bir fark etmez. Bütün ilerlemeler feed rate override anahtarından kontrol edilecek. Şimdi kontrollü bir şekilde yaklaşıyorum. Bu nedenle ilk çalıştırmada single block ve dry run tuşlarını aktif ediyorum. Şimdi teker teker çalıştıracağım. Bakın şu an punta takımı geldi. Punta takımına devir verdim. bin iki yüz devirle dönüyor şu an. Evet, C eksenimiz pozisyonlandı. Ve takım yavaş yavaş aynaya yaklaşıyor. Evet, şu an istediğimiz noktada, istediğimiz noktada ve single block dry run'ı iptal ettim ve başladık arkadaşlar çevrimi çalıştırmaya. Bakın altmış derece döndü. Kilitledi. Punta matkabıyla birinci deliği yaptı. Şimdi iki, üç. Her seferinde balatayı, o e, freni açıyor ve kapıyor arkadaşlar. Açıyor, dönüyor, ondan sonra kapatıyor. Şimdi arkadaşlar takım uzaklaştı ve devam ediyoruz. Yedinci takım sekiz buçukluk matkabımız geldi bakın. Şu an evet geri aldık, gördünüz. Ve e, yaklaştırıyorum. Şu an yaklaştırıyorum. Şu an takım yaklaşıyor. Takım X kırk Z on pozisyonuna geldi. Ve e, ne yapacağız? Önceden deliğe açılan yerlerin, bir punta deliği açtığımız yerlere delik deleceğiz. Z eksi yirmi beş. Evet. altmış derece döndü. Delik delmeye başladı. Her seferinde dışarı çıkacak gördüğünüz gibi.
Şu an ikinci deliği açıyoruz. Tabii normalde bir soğutma işlemi, yani soğutma sıvısı kullanmak gerekiyordu ama maalesef e, soğutma sıvısı bu eğitim amaçlı bir tezgah olduğu için soğutma sıvısı kullanmıyoruz, koymuyoruz tezgahın içine. Çünkü e, soğutma sıvıları bir müddet sonra koku yapıyor, mantar bağlıyor, bakteri oluşturuyor. Bu nedenle koku yapıyor. E, bu tarz eğitim tezgahlarında pek kullanışlı olmuyor arkadaşlar. Evet, şu an dördüncü deliği açıyor. Beşinci delikteyiz. Gördüğünüz gibi beşer milimetre dalıyor ve her seferinde Z ikiye geri çıkıyor. Neden? Çünkü R'ye eksi sekiz yazdığımız için bu başladığı noktadan sekiz milimetre daha ileri gidecek demektir. Bu nedenle Z ikiye geri çıkıyor. Her seferinde takım Z ikiye geri çıkarak talaşı boşaltıyor. Evet, bu şekilde işlem bitmiş oldu arkadaşlar. altı tane delik açıldı. Biraz parçanın üzerinde gördüğünüz gibi altı tane delik açılmıştır. Çap kırkta, X kırkta dairenin üzerinde altı tane delik açıldı. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta e, bununla ilgili, burada yapmış olduğumuz işlemle ilgili e, kılavuz çekme işlemini yapacağız. Yani bu resmin, bilmiş o görmüş olduğunuz resmin bir de kılavuz çekeceğiz. Metrikon kılavuz. Bunu da G seksen dört ile yapacağız. Önümüzdeki hafta yine aynı gün aynı saatte görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve sosyal medya hesaplarımızda lütfen takip ediniz. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.